Merhaba sevgili Yengeç Burcu, 30 Eylül haftası için şu an karşınızdayım değerli dostum. Sizlerin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Evet sevgili Yengeç, niyet ettiyseniz ben sizin için niyetlenip kapattım. Bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Dilerseniz bu videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Diğer mecralarda da paylaşabilirsiniz videolarımı. Değerli katkılarınızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Dilerseniz katıl butonundan kanal üyeliği alabilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Evet sevgili yengeç. Aileyle bir görüşme yapmak istiyorsun. Yani bu mesele sizinle mi ilgili, ailenizle mi ilgili? Yani bu konuşma sizin için çok önemli bu hafta. Ve bu hafta bu konuşmayı eşinizle mi, annenizle mi, babanızla mı, evlatlarınızla mı konuşacaksınız ama bu kişilerle konuşma zamanı artık sizin için gelmiş. Çok önemli bir mesele ve bu meseleyle ilgili de bir yol var önünüzde. Bu yolu da gerçekleştireceksiniz. Yani bir sıkıntı olmayacak sonrasında. Her şey lehinize olacak, merak etmeyin. İstediğiniz görüşme, istediğiniz şekilde onay da alıyorsunuz, gerçekleşiyor. Yani şu an yaşamış olduğunuz bir üzüntüyle ilgili, belki aileyle ilgili bir üzüntü mü yaşadınız, bir kayıp mı yaşandı? Bununla ilgili bir düzelme ya da güzel bir haber, sizi mutlu edecek bir haber alacaksınız. Aile içerisine gelen bir haber. Ailede herkes anlaşıyor aslında bu hafta. El sıkışma var. Özellikle kardeşlerinizle ilgili mesele, çok geçmişte yaşanmış bir meseleyle ilgili de artık orta noktada buluşacaksınız. Herkes birbirini dinliyor ve herkes birbirine hak verecek Yengeç Burcu. Zamanı çok iyi kullanacaksın. Bakın saat çıkmış. Bu hafta zamanınızı çok iyi değerlendireceksiniz.
Özellikle eşinizin ailesiyle ilgili bir meseleyi halledeceksiniz. Hem de hiçbir şey korktuğunuz gibi olmayacak. Tabii ki bu eş adayınız da olabilir. Eşinizin ailesiyle, evleneceğiniz kişinin ailesiyle bir problem yaşanıyorsa şu anda o konuyu hallediyorsunuz. Çok az vakit kalmış. 2 vakte kadar çözeceksiniz inşallah. 2 hafta ya da 2 ay kadar. Sabırlı olun sadece. Her şey yolunda gidiyor. Şans oyunları mı oynuyorsunuz sevgili Yengeç Burcu? Bir yatırım yapmışsınız. Ya şans oyunlarından bir kazancınız olmuş ya da bu hafta şans oyunlarından bir kazancınız ve bununla, bu parayla, gelen parayla da bir yatırım yapacaksınız. Ve paranız katlanıyor. Çok doğru bir yatırım yapacaksınız sevgili Yengeç Burcu. Sağlığınızla ilgili tereddütleriniz var sevgili Yengeç. Yani burada söylemek istemediğiniz sağlığınızla ilgili özellikle çok kimseyle paylaşmamışsınız. Bir sağlık problemi var. Ve bu problem özellikle başınız, baş bölgesiyle ilgili bir problem, sağlık problemi. Bu meseleyi de paylaşacaksınız sevdiklerinizle, zamanı gelmiş. Çünkü bu yükü tek başınıza omuzlamışsınız ve bu da aslında sizi daha çok böyle yalnızlaştırmış. Bu hafta bunu paylaşınca da aslında her şeyin daha kolay olduğunu ve daha hızlı ilerlediğini, özellikle iyileşmenizin de hızlı olduğunu göreceksiniz. Aşık olmam mı diyorsunuz ya da artık hayatıma birisi giremez mi diyorsunuz? Geçmişte bazı acılar yaşanmış bu ilişkide ya da hayatınıza giren kişiler canınızı çok yakmış. Ama tekrar aşık oluyorsunuz. Belki de boşandınız. İkinci kez evlenmeyi düşünmüyorsunuz sevgili Yengeç Burcu. Bu hafta bu evleneceğiniz kişiyle tanışacaksınız. Yeni bir aşka yelken açıyorsunuz.
Bir zafer kazanmış gibisin sevgili Yengeç Burcu. Mücadele ederken sizi aramayanlar arayacak bu hafta. Telefonu açmak ya da açmamak sizin tercihiniz artık. Çünkü mutsuz zamanlarınızda, o mücadele zamanlarınızda çok arayanınız olmamış. Bu mutluluğunuzu duyunca arayacaklar zaten. Size ulaşmaya çalışacaklar. Tabii onlara cevap vermek ya da hayatınıza tekrar almak sizin tercihiniz. Bir ev meselesi var. Bu evle ilgili gizlediğiniz bir şey var sevgili Yengeç Burcu. Bu sizin oturduğunuz ev ya da ailenin evi olabilir. Bir miras evi de olabilir. Bu evle ilgili korkularınız var. Yani bu evle ilgili etrafınıza söylemediğiniz, yani böyle arka planda böyle gizlenen bir şeyler var. Ama araştıranlar var aile içerisinde bu evi nasıl aldığınız ya da mirasla ilgili özellikle diğer yakınlarınızın araştırması var. Elinde bir doküman olan birisi var ve bu dokümanı size gösterecek. Yani bir dava açma durumu size karşı gerçekleşebilir. Bir kadın bir erkek konuşuyor. Sizinle ilgili konuşuyor ailede. Çok samimi olan bir kadınla erkek aslında bu meseleyi çok fazla açıyor. Bu ev meselesi biraz başınızı ağrıtabilir sevgili Yengeç Burcu. Hazırlıklı olun lütfen. Tartışmak değil de bu kişilerle daha çok dinlerseniz yani bu olay sizin lehinize çözülecek. Dava açacak olan kişiler var bu evle ilgili. Belki bu görüşmeden sonra dava açmaktan vazgeçecekler size karşı. Duygularınız bu hafta oldukça karışık. Düşünce okuyacaksın bu hafta sevgili Yengeç Burcu. Zihin okuyacaksın. Çizgiler değişken. Dostlara dikkat edin bu hafta. Gerçek olmayan dostlar var çevrenizde. Özellikle parayla ilgili bazı sıkıntılar yaşanabilir. Ama bu dostlardan kaynaklı olabilir.
Sorunlu bir ilişki mi yaşıyorsunuz? Bu ilişkideki bütün pürüzler çözülecek. Bir kadınla yaşanan bir sıkıntı var. Konuşamıyorsunuz. Sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Bu haftada üzerinize çok fazla gelebilir bu hanımefendi. Diğer başka bir ülkeden gelen bir mesaj ya da telefon çevrenizdekileri ve sizi olumsuz etkileyebilir sevgili yengeç. Yani bu mesajda ya da telefonda yazanlar özellikle sizi ve ailenizi etkileyebilir. Biraz böyle sorun yaşanabilir. Yani kim gönderiyorsa bu mesajı ya da telefonuna kim arıyorsa sizi, sizle ilgili bir meseleyi aslında açığa çıkarmaya çalışan birisi gibi. Çok fazla sıkılacaksın sevgili Yengeç Burcu bu hafta. Bir alışkanlığınız var ve bu alışkanlığınızı bırakmakta çok zorlanıyorsunuz. Bu haftada bırakmak isteyeceksiniz ve bununla ilgili mücadele vereceksiniz. Ama inşallah başarılı olacaksınız bu sefer. Evet sevgili yengeç, sadece bir soruya odaklanın lütfen. Ve ben de sizin için, sorunuz için bir kart seçmek istiyorum. Evet Yengeç Burcu, şu an benimle etkileşimde olan, beni dinleyen arkadaşım, şu an videosunu açan arkadaşım. Her şey yolunda, merak etme. Bu sorunla ilgili herhangi bir hata ya da aksilik yaşamayacaksın ve başarının tadını çıkaracaksın. Zaten bu karar biraz duygusal anlamda alınmış bir karar ya da duygusal bir soruyla da ilgili olabilir. Memnunsunuz sonuçtan ve bu sorun aslında sizi mutlu edecek sonrasında. Belki şu an sorun olarak geliyor ama bu belki bir engel olarak da geliyor olabilir size. Ama bu sorunun arkasından size sevinçle dolu bir haber de gelecek. Mutluluklar sizlerle olsun Yengeç Burcu. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostum. Dilerseniz katıl butonundan kanal üyeliği satın alabilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Benden bahsedebilirsiniz. Sizlerin desteği sayesinde aslında daha çok kişinin hayatına dokunma şansını elde etmiş olacağız. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.